Gayrimeşru.
Yerinde sarf edilmiyorsa bir sevgi, yerinde kullanılmıyorsa o sevgi gayrimeşrudur diyor. Bir kere birinci cümleden, cümlenin yarısından bunu çıkardık. Mesela sevgi var sende, o sevgi yerinde kullanılacak. Tamam.
Hak ettiği kadar.
Yerinde kullanılacak. Yani kime harcanması gerekiyorsa ona harcayacaksın onu. Peki şimdi soru soralım. Bizim kalbimizde sevgi var mı yok mu arkadaşlar?
Var.
Sevgi duygusu var mı?
Var.
Kim yerleştirdi onu?
Var.
Ya. Onu ne annen yerleştirdi, ne baban yerleştirdi, ne Amerika yerleştirdi, ne Rusya yerleştirdi, ne atan yerleştirdi, ne deden yerleştirdi, tamam mı? Onu o kalbin sanatkarı yerleştirdi. O muhabbeti. O muhabbeti kalbine kim koyduysa o muhabbet ona harcanmalı. Ona harcamadın. İşte har o muhabbet gayrimeşrudur. Nedir?
Meşru.
Gayrimeşru. Ne demek gayrimeşru?
Meşru olmayan.
Ne demek meşru olmayan?
Belli olmayan.
Ne demek meşru olmayan?
Doğru, doğru mu?
Helal olmayan.
Haramdır.
Haram.
Helal olmayan.
Helal, helal değil.
Dinde meşru olmayan şey
Haramdır, haramdır. Gayrimeşru, meşru olmayan sevgi, meşru olmayan, helal değil. O sevgiyi kime kullanırsan haramdır. Haramdır demek ne demek? İçki içmek gibi haramdır. Kumar oynamak gibi haramdır. Zina gibi haramdır. Sevgi yerinde kullanılacak. Kullanmadın. Başka yere harcadın. İşte o zaman hazır ol. Neye hazır ol? Tokata. Şimdi arkasından ikinci cümle, cümlenin sonu geliyor. Sevgiyi yerinde harcamadın. Hazır ol. Neye? Din, oku bakalım.
cezası.
Çünkü yerinde sarf olunmayan bir muhabbeti gayrimeşruanın cezası merhametsiz bir musibettir.
Evet. Merhametsiz bir musibet. Bazı musibetler vardır ki merhametlidir. Allah Celle Celaluhu musibeti verir, günahlarını siler, seni cennete atar. Ama bu sevgi yerinde kullanılmadı mı merhametsiz musibet gelir. Merhametsiz musibetin bir anlamını da söyleyeyim. Ben güzel kardeşlerime söyleyeyim şimdi. Mesela kafirlere gelen musibet merhametsiz musibettir. Onların günahını silmez. Alır götürür. Nereye götürür? Mesela deprem geliyor. Mümin de ölüyor, kafir de ölüyor. Doğru mu arkadaşlar? Üstad ne diyor biliyor musunuz? Bak şimdi Üstad'dan bir misal vereyim. Ehli şükrü cennete, ehli şirki cehenneme dökerim diyor.
Depremi anlatırken söylüyor bunu. Ehli şükrü cennete, ehli şirki cehenneme der. Ehli şirk kim biliyor musunuz? Cenab-ı Hakk'ın verdiği sevgiyi Allah'tan başkasında kullananlar. Eşini Allah'a ortak etmiş. Putunu Allah'a ortak etmiş. Atını Allah'a ortak etmiş. İtini Allah'a ortak etmiş. Yani anlatabildim mi? Halbuki ehli şirk. Merhametsiz musibet bu. Faydası yok sana. Ama musibet mümine ne yapar? Fayda verir. Mesela Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki mesela sıtma hastalığına yakalanan bir insanın günahları ağacın yaprakları döküldüğü gibi dökülür diyor. Tertemiz eder insanı diyor. Ama kafirin bundan payı yok. Bu dünyadan giderken de gitti gitti, dünya da kapanıyor ona, ahiretin cenneti de kapanıyor ona. Merhametsiz musibet. Üstad boşuna konuşmaz arkadaşlar. Kelimelerini Allah lütfet demiş. Merhametsiz musibet. Diyebilirdi halbuki o cümleyi şöyle dedi. Merhametsiz kelimesini kaldır oku bakalım İsmail'im.
Çünkü yerinde sarf olunmayan bir muhabbeti gayrimeşruanın cezası bir musibettir.
Bir musibettir.
Öyle de diyebilirdi. Bak dikkat edin. Kardeşler bak Risale-i Nur'u okurken böyle yani buna dikkat etmemiz lazım. Kelimeler boşuna gelmiyor. Merhametsiz musibet ne demek ya? Merhametsiz musibet bu işte. Faydası yok. Hem dünyanı kapatıyor hem ahiretinin, cennetin kapısını kapatıyor. Evet. Allah'ım bizi sevginle rızıklandır. Sana yaklaştıracak şeylerin sevgisiyle rızıklandır der. Yani sana yaklaştıracak şeyleri sevelim. Mesela ne diyelim? Şimdi bu suyu içiyoruz değil mi? Bu suyu seviyor musun Fazlı Bey? Çok seviyor musun? Maşallah. Yani bu su. Bak Allah'ım ne büyük lütuf ve ikramda bulunmuşsun bana. Su Rabbimizi sevmeye vesile oldu. Suyu sevmekten sevap geldi sana. İşte böyle. Eşini seviyorsun. Eşinle şakalaşman ibadet.
Allah hesabına seviyorsun. Allah'ın lütfu olarak görüyorsun onu. Allah'ın emaneti görüyorsun onu. Bak dikkat buyurun. Çocuğunu seviyorsun. Allah'ın bir buket çiçeği, gülü, sana takdim ettiği bir gülü, Rabbimin hediyesi diye seviyorsun. Allah dostlarını seviyorsun. Neden? Seni Allah'a yaklaştırıyor. Peygamberi seviyorsun. Neden? Seni Allah'a yaklaştırıyor. Ve hakeza. Yani Allah'ım sevginle bizi rızıklandır. Seni sana yaklaştıracak şeylerin sevgisiyle bizi rızıklandır. Onları da sevelim yani biz. Evet.